Elif merhaba, nasılsın?
Merhabalar Cüneyt Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Pişti olduk bugün, mavileri giymişiz.
<laughs> Yani buyurun.
Sana bir şey soracağım. Sen şimdi bak dünyayı takip eden pırıl pırıl bir arkadaşımızsın. Programı da başından beri takip ediyorsun değil mi?
Teşekkür ederim.
Dinledin herhalde hanımefendinin anlattıklarını.
Dinledim.
Ne düşündün? Sen şimdi hiç bunlarla alakan yok. Sen bakıyorsun trendler ne oldu, reklamcılar ne yapıyor, şeyler yapan bir kedim ne yapıyor falan. Onlara bakan bir insan. Dinleyince ne hissettin onu merak ediyorum.
Çok cesur ve güçlü bir kadın olduğunu düşündüm. Aynı zamanda da ilişkilerin ne kadar hızlı değiştiğini ve bazen de o kadar karmaşık şeylerin içerisinden neden çıkamadığımızla ilgili bir altyapı sundu bize. Yani bir şeyin içinden çıkmak için sorular sorduk. Şu anda daha çıkılmaz bir durumda gibi anladım.
<laughs> Evet abi işte bence bak çok güzel bir tespit bu. Çünkü asıl mesele bu belki de. Yani bu haberleri yapmamızın nedeni bu. Biz şimdi diyoruz ya o otele çöktüler diyebilirsin ya. Bana ne kardeşim, çöken o, çökülen o. Bizle ne alakası var? Aslında burada biz Türkiye'deki hukuku konuşuyoruz. Hukuk nasıl işliyor? İşliyor mu? İşlemiyor mu? Yani sıradan bir insanın gördüğümüz kadarıyla yani bu hanımefendinin başına gelen yüzlerce insanın başına gelebilir. Anlattığı hikayeler Türk filmlerinden çıkmış gibi. İşte ya işte babam tek başına kalıyor, bakımını yapmıyorlar, acaba insülin mi veriyorlar? Ha, aslında farklı iddiaları da var da hanımefendi onları dile getirmedi. Ben dedim ki eğer ispatlayamayacaksanız getirmeyin dile. Çünkü bu tank meselesi gibi siz kendi kendinizi bir anda açıkta bırakıyorsunuz. Ama olayın kendi hali bile o kadar ilginç ki bu çökme meselesine biz gülüyoruz ediyoruz ama ve sıradanlaştırıyoruz ama aslında bu çökme hukukun çöktüğünün de bir göstergesi. O yüzden ben özellikle bu haberleri biraz daha gündemde tutmaya çalışıyorum. Peki Elif'ciğim. Evet.
Hikayenin çok ilginç bir parçasını da bugün ortaya çıkarmış oldunuz aslında. Böyle bir parçasından kamuoyunun haberi yoktu diye düşünüyorum.
Ya evet, yani biz bir haberi çünkü şöyle oluyor. Sedat Peker bunu dedi. Sedat Peker şunu dedi. Sedat Peker bunu dedi. Mesela orada bu bence ilginç bir hikaye. Yani bu otelde böyle olayların olması ilginç bence. Yoksa ne olacak? Bir sürü otel var yani. Niye o otellerde bürokratlar, gazeteciler parasız ağırlanmıyor da bu otelde ağırlanıyor? Yani bunun bir arka planına baktığınız zaman başka bir hikaye çıkıyor oradan. Başka bir Türkiye gerçeği, başka bir Türkiye hikayesi çıkıyor orada. Yani bu sadece hanımefendinin işte benim malımı geri kurtarabilirim, paramı alırım hikayesi değil. Orada elden ele geçen bazı isimler var ya, o isimler kim bilmiyoruz. Ondan ona devredilen, bu kadar hızlı devredilen bir, mesela bir otelin bu kadar çok hızlı devredilmesi de çok tuhaf.
Ya Ozark seyretsen dersin ki bunlar Ozark'ta olur yani. Şimdi Ozark'ı seyretmemiz insanlar için şey yapmayalım, spoiler vermeyelim de ancak Ozark'ta olacak hikayeler. Ben bakıyorum bir otel var, açmışsın güzel bir otel. Hadi birisi açmış, birisine vermiş. Abi bu nedir? O ona veriyor, o ona veriyor, o ona veriyor. Şimdi MASAK ne işe yarar? MASAK denilen bir kurum var yani. Hani kardeşim bu otelde sen ben bile baktığımızda şunu görüyoruz herhalde Elif. Ya burada bir tuhaf bir şey dönüyor yani. <laughs> Çünkü bakıyorsun Bodrum'da otel var 50 yıldır adamın, 20 yıldır adamın. Peki satmış 10 yıldır adamın. Her 2 yılda bir otel satılır mı? Bir başka bir hikaye dönüyor burada.
Vallahi Cüneyt Bey, ben herhalde bundan sonraki hayatımda kolay kolay otele gidemeyeceğim. Bu hikaye bana bunu <laughs> anlatıyor. Yani turizmi güçlendirelim derken.
Yani soracaksın. Sen şimdi diyeceksin ki bu otel kimin? Oradan başlayalım. <laughs> Otele gideceksin.
Tabii.
Adı ne? Biliyorsun 5N 1K vardır ya. Artık 5N 2K oldu çünkü.
<laughs>
Ne, ne zaman, nerede, neden, nasıl, kim? Şimdi yeni bir şey daha eklendi.
Kimden?
Kimden? <laughs> Bu otelin sahibi kim? Hani bu otelin ilk sahibi? Devam edelim hadi Elif.
Yani <laughs> tamam.
Ne konuşacağız? Başka dünyalara geçelim.
Şimdi iki tane güncelleme haberi vereceğiz bizim anlattığımız şeylerden insanlarla paylaşalım diye. Şimdi Jeff Bezos Temmuz ayında gidecek dedik, açık arttırma dedik, Blue Origin gidecek dedik. İlk ticari uçuşta kendisi de gidiyormuş. Şimdi ben de dedim ki Cüneyt Bey'e sorayım. Jeff Bezos'un yerinde olsaydınız, böyle bir business'ınız, böyle bir dünyada iş şeyiniz olsaydı, günün sonunda uzaya gidiyorsun. Yani ne olacağını bilemezsin ki. Yani bir şey olabilir. Böyle bir şey cesaret edebilir miydiniz? Gidecek yani ilk uçuşta.
Ama kaç tane test yapıp gidilecek? Öyle dur ilk seferde gideceğim demeyecek yani. Oraya kadar 1000 kişi gidip gelmiş olacak yani. O işler öyle hemen sonunu düşünen kahraman olmaz gibi olacağını zannetmiyorum yani.
Ama
Ama bir yandan da bir çılgınlık da olabilir adamda.
bence öyle. Çünkü bu onu uzay yarışında ön plana geçirecek. Diğer bu sefer iş adamlarının hepsinin uzay şirketi var ama aralarında bir tek uzaya giden o olacak. Şimdi ikinci güncellememiz de şununla ilgili. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Birliği'nin vatandaşları için dijital ikizini yaratma projesinden bahsetmiştik. Dün Apple iOS 15'i tanıttı ve bir anda ülkelere bazı mesajlar verdi. Apple Pay'in içerisine zaten bunu entegre etmişler ve direkt kullanmaya başlayabileceğiz güncellemeyi indirdiğimizde. Daha da enteresan olan şey, bana çok enteresan geldi. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. FaceTime üzerinden çeşitli dağıtıcılardan içerik çekecek Cüneyt Bey. Disney, Hulu, TikTok, her neyse böyle bir 10-15 tane şey var, dağıtıcı var. FaceTime üzerinden görüşme yaparken oradan aynı zamanda içerik ve medya tüketebileceksiniz. Bu bence enteresan bir şey.
Ya ben onu anlamadım ya. Şimdi nasıl olacak? FaceTime'dan oturup dizi mi seyredeceksin yani?
Evet, yani çok enteresan bir şey. Ben size mesela görüşme yaparken diyeceğim ki böyle bir şey var, TikTok'ta video var. Hemen oradan çıkmamıza gerek kalmayacak. Her şey o platformun üzerinde gerçekleşecek. Yani içeriğin orada tüketilmesi, Disney'in, Hulu'nun mesela. Bazı uygulamalar var Cüneyt Bey. Mesela arkadaşlarınızla Netflix'in dizisini izleyeceksiniz. Ayrı ayrı izlemiyorsunuz da o platform üzerinden izliyorsunuz, yazışıyorsunuz, konuşuyorsunuz falan. Ya Apple ne yapıyor? Dünyadaki ihtiyaçları, tüketici, kullanıcı ihtiyaçlarını gözlemliyor ve çok güzel bir şekilde de bunları güncelleyip anlatıyor. Tabii bunun arka tarafını teknoloji uzmanları anlatacaktır, videolarını çekecektir ama bana enteresan geldi ve Avrupa Birliği'nin dijital ikizinin üzerine de bir teknoloji şirketinin bu hamlesini yapması.
Evet.
Şimdi asıl konumuz. Biliyorsunuz ki 14 Haziran'da Biden'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi var. 16'sında da Cenevre'de Biden'ın Putin'le görüşmesi var. Biz politikaya girmiyoruz ama burada uluslararası ilişkiler, ticaretler ve ülkelerin vizyonları ile ilgili nasıl bir konteks çıkıyor? Büyük pencerede bunu çizmek için 3 tane haberimiz var. Kahramanlarımız Çin, Rusya ve Amerika. Şimdi Çin enerji konusunda çok fazla öne çıkmaya başladı. Dijital parasını geliştireceğini zaten söylemişti ama güneş enerji sisteminin 1/3'ünü dünyada yönetiyor. Amerika'yı o kadar çok gölgede bırakmış ki 20 yıl önce Amerika'nın payı %22'lerdeyken şu anda %1'e düşmüş. Burayı tamamen Çin ele geçirmiş. Enerjinin ne kadar önemli olacağını biliyoruz ülkelerle ilgili. Sonra Çin'in bu hamlesine karşılık Amerika'da Senato'da büyük bir sanayi politikası tasarısı onaylanmış ve deniyor ki tarihte çok nadir bir şekilde Cumhuriyetçiler ve Demokratlar bu kadar ortak bir şekilde bu yasa tasarısını onayladı. Ne diyor bu yasa? İmalatta ve teknolojide biz güçlenmeliyiz, öne çıkmalıyız. Bunun için de kuantuma, yapay zekaya, biyomedikal araştırmalara ve bulut cloud sistemlerine yatırım yapmalıyız. Özel sektörü de buradan beslemeliyiz. Şimdi bu hamlede Çin'e bir cevap. Sonra Rusya'ya geliyoruz. Rusya da diyor ki ben Amerika'dan kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulacağım? Parasıyla başlıyor. Rusya dijital para birimini hayata geçireceğini açıkladı. 2022'den itibaren tüm Rusya genelinde dijital para birimi kullanılacak. Tabii ki Avrupa Birliği'nde de böyle bir hamle var ama bizim buradaki bakış açımıza göre bunlar aslında çok ciddi rakipler. Çin ve Amerika dünyanın iki büyük süper gücü. Rusya da bu arada gerçekten dengede kalmaya çalışan bir güç. Çin'in bu hamleleri, Amerika'nın ona verdiği karşılık, sonra Rusya'nın yaptığı bu şey. Demiş ki şimdi Rusya, ben demiş rezervlerimde, ulusal varlık fonunda doların payı %35 bende. Bunu sıfıra düşürüyorum. Artık hiç dolar tutmayacağım. Bunun yerine euro, yuan ve altın koyacağım demiş. Şimdi Financial Times geçen hafta paylaştı. Dünyada doların hala hakim para olduğunu görüyoruz. Bu sabah bir makale gördüm. Ayrıntısını okumadım, bahsetmeyeceğim ama başlığı çok ilginç. Amerikan rüyası sona eriyor. Tabii ki de sona erecek bir şekilde. Çünkü 2030'dan itibaren bu güçlerin yer değiştireceğini biliyoruz. Asya ülkelerinin ve Afrika ülkelerinin geleceğini. Şimdi biz bu üç haberi niye arka arkaya anlattık?
Evet.
Enerjide, teknolojide ve arka planda gelişen ticaretle ilgili bu üç büyük ülke önümüzdeki dönemde sık sık görüşmeler yapacak. Biraz da Biden'la şeyin görüşmesi, Putin'in görüşmesi önemli. Çünkü aralarında bir gerilim var. Biz bu hikayelerin neresinde olacağız? Hangi hamlelerle ön plana çıkmaya çalışacağız? Vizyon anlamında belki bir bakabiliriz.
Ya bu dediğin yere o kadar uzun bir hikaye var ki Türkiye'de. <laughs> Abi baksana biz şimdi kim kim nereye çöktü, ondan aldı mı, o gitti mi? <laughs> Bunları konuşuyoruz yani. O yüzden seninle çok seviniyorum yani Elif. İyi ki seni ekibe aldık yani. Sen bize bunları anlatıyorsun. Hani bir laf var ama o lafı etmeyeyim. Şimdi güzel bir deyim var da istersen varsa anlatacağım, bir sonrakine geçelim.
Tamam.
Yoksa güzel bir şey geldi aklıma ama her şeyi söylemiyorum aklıma geleni.
Şimdi yani bu söylediklerim bence çok uzun <laughs> şeyler aslında. Ben kısaca anlattım ama yani aslında çok büyük bir şey anlattım ve önümüzdeki hemen çok yakın tarihte gerçekleşecek şeyler bunlar. Bunları bir düşünmemiz, belirli taktikler, stratejiler geliştirmemiz lazım. İçeride neler olduğu tabii ki de çok önemli. Kaleler her zaman içeriden fethedilir ama dışarıya da biraz bakıp pozisyon almamız lazım.
Evet.
Dünyadaki oyuncular yer değiştiriyor şu anda. Bizim bunları kaçırmamamız lazım.
Evet. İşte biz enerjimizi genelde birbirimizi yemeye şeyiz yani. Hani onunla harcıyoruz yani. Şimdi bunu nasıl harcamayacağız? Yine dönüyoruz, dolaşıyoruz, lafı eviriyoruz, çeviriyoruz, yine hukuka geliyoruz. Yine demokrasiye geliyoruz. Yine yani eğitime geliyoruz. Bunları halletmeden ne ekonomiyi halledebiliyorsun, ne dünya ekonomisinde nasıl yer alacağız onu halledebiliyorsun. Onları konuşamıyorsun. Yani o yüzden de bütün enerjimizi burada, yani bunları düşünüp buraya abi biz Türkiye acaba çocuklarımıza, torunlarımıza nasıl bir ülke bırakacağız, nasıl bir ülkeyi hayal kuruyoruz meselesini konuşamıyoruz. Şu andaki en büyük gündem erken seçim olsun mu olmasın mı? <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani erken seçim olacak mı olmayacak mı? Yani farkındaysanız almıyorum bile ağzıma yani artık tartışmayı zul görüyorum kendime. Devam edelim. Var mı ekleyeceğim bir şey bugüne?
Benim yok ama isterseniz herhangi bir konuyu tartışabiliriz.
Yok, yeter canım. Çok teşekkür ederim Elif'ciğim. Sağ olasın yani. Bu açık oturumu sonra yaparız yani.
<laughs> Ben de <laughs> tamam.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.